on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar, Resul TOSUN, Star Gazetesi. Baba malı tez tükenir. otuz bir Mart seçimleri siyaset dünyasının altını üstüne getirdi. Muhalefeti de iktidarı da derinden etkileyen bir seçimdi. Bu etki C H P'ye pozitif olarak yansırken diğer bütün partilere negatif olarak yansıdı. Her ne kadar en zayıf genel başkanıyla en şaibeli dönemde en büyük başarıyı elde etmesi C H P yönetimine pozitif olarak etki ettiyse de C H P'nin yenilgisi üzerine hesap yapan C H P içindeki muhaliflere de negatif etki ettiği aşikardır. Seçim sonuçları başta Özgür Özel olmak üzere C H P yönetiminin elini güçlendirirken dönüş hesapları yapan parti içi muhaliflerin de ümitlerini söndürmüştür. Y R P hariç C H P dışındaki muhalif partilerde bu seçimlerden ya tarih olarak ya da büyük yaralar alarak çıkmıştır. İYİ Parti, G P, S P, DEVA, D P'ye seçmen kırmızı kart göstermiştir. Cumhur İttifakı ise büyük yara almıştır. M H P, Amasya, Kastamonu, Kütahya, Manisa ve Bartın'ı C H P'ye kaptırmıştır. AK Parti ise Adıyaman, Afyon, Ağrı, Balıkesir, Bursa, Denizli, Giresun, Muş, Nevşehir, Şanlıurfa, Uşak, Yozgat, Zonguldak, Kırıkkale ve Kilis'i muhalefet partilerine kaptırmıştır. Millet böyle uygun görmüştür, o yüzden seçmende kusur aramak, evin içinde kaybettiğini bahçede aramak gibi bir tutarsızlıktır. Milli iradeye saygı esastır. Daha önce de temas ettim. Seçim sonuçlarından çıkan en önemli derslerden biri, seküler kesim C H P etrafında konsolide olmuş, muhafazakar kesimse tavaifi müluk, küçük olsun benim olsun hastalığına duçar olarak dağınıklığının akıbetini yaşamıştır. Dikkat çeken önemli bir husussa Cumhur İttifakı'nın kaybettiği illerin ve ilçelerin bir kısmının AK Parti ile M H P yarışırken C H P'nin aradan sıyrılmasıdır. Ben iki bin on dokuz seçimlerinden sonra uyarmıştım, demiştim ki Cumhur İttifakı bütün seçim bölgelerinde ittifak yapmalı, birbiriyle yarışmamalıdır. Madem ittifak yapılıyor, bütün il ve ilçeler bazında ittifak kurulmalı ve muhalefete belediye kaptırılmamalıdır. Bu hatayı tekrar etmenin sonucu ortadadır. Kastamonu ve Amasya gibi bazı illerimizde ve kimi ilçelerimizde AK Parti ve M H P birbiriyle yarışırken belediye muhalefete kaptırılmıştır. Ayrıca AK Parti ve M H P ittifak bölgelerinde dayanışma içindeyken bu bölgelerde birbiriyle yarışmanın getirdiği etkiyle iki parti mensupları arasında gerginliğe de sebep olmuştur.
Seküler kesim Cumhur İttifakı'na kazandırmama ilkesi etrafında konsolide olduğu gibi, muhafazakar kesiminde değerlerine savaş açmış olan seküler kesime kazandırmama ilkesi etrafında toplanmalıydı. Ehven-i şerreyn ihtiyar olunur diye bir kural vardır. Bu bağlamda olması gereken ittifak, C H P, T İ P ve D E M gibi seküler kesimin partilerine karşı AK Parti, M H P, B B P, D P, G P, S P, Y R P, DEVA ve kendisini muhafazakar kanatta tanımlayan tüm partilerin seküler kesime kazandırmama ittifakıdır. on dört Mayıs seçimlerinde AK Parti, M H P, B B P, D S P, Hüdapar ve Y R P'nin ittifakı başkanlığı kazandırdı. Tek sebep değil ama ittifak sağlanamaması otuz bir Mart seçimlerinde C H P'yi bu şekilde öne çıkardı. AK Parti ve M H P bile kimi seçim bölgelerinde ittifakı terk edince aradan C H P sıyrıldı. Kimi ilçelerde de Y R P'nin oyları bölmesi sayesinde seçimi C H P kazandı. Partilerin aldığı oy oranlarına bakıldığında C H P'nin muhafazakar kesimin dağınıklığından istifade ettiği görülür. Bu noktada muhafazakar partilerin tümünün sorumluluk taşıdığını düşünüyorum. Muhafazakar partiler benim olsun küçük olsun anlayışından vazgeçmedikçe, kendi aralarında ortak rakiplerine karşı birleşmedikçe özlenen başarı elde edilemez. Oy oranı büyük olan partiler, seküler zihniyete karşı kendisine ideolojik yakınlığı olan partiler lehine fedakarlık yapabilmelidir. Bir belediye de C H P'li biri yerine S P'li, Y R P'li, G P'li, Devalı birini tercih edebilmelidir. Seçmen desteği düşük olan muhafazakar partilerde imkansızı isteyerek ittifakı engellememelidir. Ayrıca hiçbir parti liderinin ya da atasının büyük adam olmasını istismar etmemelidir. Mevcut gücüne göre tavır alabilmelidir. Evet, bugün D P vardır. Onun efsanevi lideri Adnan Menderes'tir ancak bugünkü gücü ortadadır. Evet, G P'nin genel başkanı eski bir başbakandır ama bugünkü gücü ortadadır. Örnekleri artırabiliriz. Kimsenin atasının büyük insan olması, evladının doğru yolda olduğunu göstermez. Yahut güzel bayrak taşıyor olması ve güzel gömlek giyiyor olması da onu haklı kılmaz. Babasının adını taşıyan eğer haklı olsaydı, Hazreti Ebubekir'in oğlu haklı olurdu. Tam tersine fitnecilerin algısına kanarak Hazreti Osman'ı öldürmek üzere odasına girip kılıç sallamış, Hazreti Osman, baban senin bu halini görse ne kadar mahzun ve mükedder olurdu deyince müteessir ve mahcup olarak çıkıp gitmiştir. Ancak daha sonra Hazreti Ali tarafından sorguya çekilmekten kurtulamamıştır.
Yani babasının büyüklüğü ki babası Hazreti Ebubekir ümmetin en hayırlısıdır, onu haklı kılmamıştır. Aynı şekilde elinde taşıdığı bayrak ya da giydiği gömlek kimseyi haklı kılmaya yeterli değildir. Sıffin Savaşı'nda Halife Hazreti Ali'ye karşı ayaklanmış olan asiler grubunun halife ordusundaki Müslümanları etkilemek için mızraklarının ucuna Kur'an sayfaları takmış olmaları onların haklı olduğunu göstermez, göstermemiştir. Elinde Kur'an taşıyan herkesin de samimi ve dürüst olduğunu göstermez. Önemli olan kişinin kendi istikameti, ihlası, tuttuğu yol ve amelidir.